Neyse, selamünaleyküm, konnichiwa. Uzun zamandır yapmak istediğim bir şey vardı. Dırın dırın. Gençler, Crazy Company uzun zamandır şundan bir adet yemek istiyordum. Bu arada şuraya bakarsanız Japonya'nın matchaları var. Allah, teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
<laughs> Bir kafanın yanına koysan.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs> Kreması, cheesecake'i, kek bilmiyorum, donut, çikolata, cookie. <laughs> Oraya. Gir ya, gir gir göm.
Ah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bayağı şekerli. Oo, bayağı şekerli. Güzel. Güzel güzel.
Oo.
Gençler, az önceki şey yedikten sonra kesin bir çay için, yoksa garanti şeker koması. Gençler selamünaleyküm, konnichiwa. Umarım rüzgar sesi çok fazla gelmiyordur. An itibariyle fitness'a gidiyorum. Peki niye böyle gidiyorum derseniz, normalde ben İstanbul'dayken yurtta kaldığım için, okullarda yurtlarda kapalı olduğu için arkadaşın evinden arkadaşın evine böyle eşyaları evi sırtımda taşıyarak git gel falan yapıyorum. Şimdi bir arkadaşın evine geçeceğim ama ondan önce dedim ki fitness yapayım. Bir saat önce kol böreği yedim şöyle bir güzel. Üstüne bir de pizza falan yedim iki dilim. Bir de şöyle bir güzel bir porsiyon kıymalı börek. Bu yüzden fitness'a gideceğim ama fitness'ı da dedim ki yapacaksam adam akıllı böyle bilen birisiyle yapayım. Kim var en iyi diye düşününce tabii ki de direkt akla exatlon şampiyonu Barış Erdoğan geldi. Hani kaslı, yediğine dikkat eden, sağlıklı beslenen bir kişilik. Ben ise kilolu, götü göbeği salmış, mümkün mertebe sağlıksız beslenen bir insanım. Kendisi anime seviyor, Japonya'yı seviyor yani. Japonya ilgisi var. O vesileyle tanışmış olduk. Şimdi fitness'a doğru gidiyorum. Azıcık şekil şukul olacağım. Ah, yoruldum. Ah, vallahi yoruldum, billahi yoruldum. Ve sonunda geldim Allah. <laughs> Ya baksana tişörtüm falan göstermeyeyim şu an, ayıp olur da renk değiştirdi ya. Gençler mekan şurası, Tribe denen bir yer. Ama Barış henüz gelmemiş, onu bekliyorum. Şu, şu kasları büyüteceğiz inşallah. Ya ben de ne kokuyor diyorum, şuna basmışım ya. Iiii, iğrenç, iğrenç. Buranın kedileri çok sakin ya. Baksana hiçbir şey yapmıyor. Aha bakın şurada bir adet kaslı biri geliyor, görüyor musunuz?
Hazır mısın atlamaya zıplamaya?
Hazırım kankam, hoş geldin.
Selamlar.
<laughs> Oğlum burada herkes kaslı lan. Bu ne lan böyle? Bildiğin kaslı insanların gelip kaslarını kullanarak yaptıkları aletleri. Bunun ne işe yaradığını bile bilmiyorum var ya şu an. Hocam günün menüsü nedir hocam? Siz ne zamandır spor yapıyorsunuz?
Yani çocukluğumdan beri zaten spor yapıyorum ama işte fitness falan diye başladığım zamanlar herhalde bir ortaokuldaydım.
Amuda kalkma konusunda herhalde profesyonelsin.
Severiz, evet.
Bir tane örnek yapsa.
Bir, bir tane.
<laughs> Bir tane. <laughs> Maşallah maşallah. Böyle ne kadar durabiliyorsun? Uf, kaslandığımı bile hissediyorum. Size ne kadar güçlü olduğumu göstereyim mi?
Basit başlıyoruz. Şu an ufak bir parkur hazırladım. Burada bir de şurada bir topumuz olacak. Yani güveniyor musun kendine? Yapabilir misin?
Tamam.
Aynen. Çok iyi. Şaşırtıyorsun. Aa, yere bak, yere bak. Aynen. Topu göstereyim. Konuşamadım. Like atsın. <laughs> sekiz ve on beş yirmi saniye dinlen, sonra son. <laughs>
Hiç göründüğü gibi değil.
Ama iyiydin ha. Özellikle şu engelleri bu kadar rahat ve hızlı geçmeni beklemiyordum. Beğendim. Son. Tebrikler. <laughs> Çak bir tane.
Çok şükür. Şunlar çok zor ya. Bak şu takla atmak bile bir yerden sonra fazla geliyor.
Tamamlayamayan
<laughs>
bitmeden öldü.
Ay, kollarımı hissettim. Gözüm kararıyor. Oh. <laughs> Ay.
Ne durumdasın?
Survivor'a falan katılmıyorum yeter. Bunlar boşuna değil yani. Şu, şunlar, şunlar boşuna değil.
Yürürken sıkıntı var mı?
Var. Özellikle Apşara. Mahvoldum. Ve gençler sağ olsun bana kilo verdirdiği için o kiloları geri almaya... Bir dakika. Ya her yeri merdiven var var ya. E, ölüm ya. Yemek yemeye gideceğiz. Madem yemek yiyeceğiz sushi yiyelim. Japon usulü bir şeyler yiyelim. Hatta onigiri falan yapacakmışız galiba. Gideceğimiz yer ufak konseptli. Şimdi gidince göstereceğim zaten ama bize bir spoiler versene. <laughs> Dırın dırın. Dırın dırın. Dırın dırın. Konoha.
Baksanıza duvarlarda falan da full Naruto çizimleri falan var. Oğlum ben bunu takamıyorum lan geri. Dırın dırın. Şimdi sen normalde böyle kızartma hamur işleri yer miydin?
Ya normalde yemem ama
Ama <laughs> İtadakimasu.
<laughs>
Oishidesu. Kullanmasını biliyor musun?
kullanmasını yarım <laughs> olarak biliyorum. Çok başaramıyorum. Güzel, muazzam.
Güzel. Bak. Direkt Naruto'nun müziği. Bu arada Harun abi beni bayağıdır çağırıyor aslında ama kendisi hakkını helal etsin. Hakkını helal et abi. Anca gelebildim. Neyse gençler, şimdi şunu bir güzel gömeceğiz. Ondan sonra onigiri yapacakmışız birlikte. O zamana kadar bize afiyet olsun. Sana da afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Allah.
Gözleri açıldı. <laughs>
Bu ne abi? Pardon,
Oğlum bu harika ya.
Ama bak gel.
Daha önce sushi denemiştim ama hiç ramen yiyememiştim ve burada bir ilkim olacak. Çok mutluyum o yüzden.
<laughs> Barış'ın ilk rameni hayatında. <laughs>
Aynen. Suyun içinden çıkınca ayrı bir güzel oluyor yani. Ama itadakimasu.
Oishi.
Oishi desu.
Ve gençler, arkada Naruto'nun hüzünlü müziğiyle birlikte yemeklerimiz bitiyor. Şunu çok denemek istiyordum. Çayları da böyle ufak ufak Japon balığının içine şöyle ufak ufak bardaklara şöyle çaydanlıkla birlikte servis ediliyor. Nice. Tak şunu. Şunu bir eline al. Şunu da diğer eline al. Yeni imajın <laughs> hayırlı olsun. Abi ellerinize sağlık. Her şey için teşekkür ederiz. Ve gençler, Konoha'da da bir <laughs> yemek yedik. Aslında onigiri yapacaktı birlikte ama cuma yoğunluğundan dolayı yapamadık. Bir dahakine diyoruz. İlk ramenin nasıldı?
Gayet güzeldi ya. Ben mutlu ayrılıyorum şu an yani.
<laughs> Gençler ufak bir spoiler. Barış ile birlikte Mısır'a gidiyoruz. Bir sonraki video büyük ihtimalle artık Mısır olur. Biletler alındı. Covid testi yaptıracağız. İnşallah <laughs> negatif negatif çıkarsa birlikte piramitleri görmeye gideceğiz.
Ya umarım yani, umarım.
Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sayonara. <laughs> Sayonara. O değil de ben Türkiye'ye geldiğimden beri hiçbir zaman sadece sushi yiyerek doymuşluğum yoktu. Çok şükür bugünleri de gördük ya.